Evet arkadaşlar, Gazi yanımda, şu an Minecraft'a giriyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün bu videoda şey yapacağım böyle.
Evet arkadaşlar.
Böyle oynamasını açtım. Böyle oynayacağım. Siz de izleyeceksiniz.
Lan bir yer bul.
Atla.
Evet arkadaşlar, yanında ben de Minecraft oynuyorum.
Evet arkadaşlar, bu Aydın Minecraft oynuyor. Bunu sen yaptın değil mi lan? Arkadaşlar çok acayip bir şey buldum.
Bu ne ya?
Bu ne oğlum, dev mezar mı? Bu ne? Arkadaşlar.
Dur lan, ben nefes tutma videosu çektiydim, onun şeyi olabilir.
Evet arkadaşlar, şimdi şu karakterimizi düzeltelim. Yeni karakter oluşturalım.
He, ben bunu biliyorum, bunu ben yaptım. Ama bütün ev gitti. Ben şimdi köy ata biniyorum.
Evet. Tabanımız böyle olsun. Rengimiz dursun. Renkle uğraşmayalım. Gözle. Göz rengimiz. Benimki hangi renk? Benimki kahverengi. Kahverengi yapacağım. Ama o da değil. Siyah olsun. Aferin. Böyle tatlı olsun. Ağzın bıyık. Tamam. Rengim düzgün. Saçlar. Erkek saçı aferin. Koyu siyah. Rengi bu. Saçını ne yapak? Yani saçım bu olsun. Tamam mı? Tamam. Tamam. Üstümüze bu tişört şimdi giysek artık.
Bu iyi.
Mavi tişört giyek ama pantolonunu değiştir. Şort. Böyle iyi.
Tamam hadi oyuna gir sen.
Evet. Steve'le oynuyoruz. Hangi dünyamıza girsek şimdi?
Şeyine gir. Bu.
Şu tanıttığım dünyaya giriyoruz. Ben paylaşacağım. Ben de paylaşacağım. Arkadaşlar böyle iki kanalda da paylaşacak. Tek haberiniz olsun. Evet. Hadi hadi bari bunları. En sevmediğim şey arkadaşlar şu oyuna girerken beklemek. İşte Minecraftçılar bir çözüm bulsun. Buradan onlara sesleniyorum. Hadi hadi.
Evet, girdik. Öyle giriyoruz. Şimdi bir şey yapsam mı yapmasam mı ya? Ya hapishane yapsam mı? Köylü ev yapsam mı? Yapmasam mı? Kendim tek mi olsam? Burayı bir han mı yapsam? Ne yapsam ben burayı? Kale mi yapsam burayı? Ne yapsam bari?
Ne yapıyorsan yapsan bilsin seni kay.
Haydi gitsin hele bir oyun hayırlısıyla. Bu ne lan? Bugün vardı. Bak.
Ne?
Buraya nasıl sistem kurdum.
Ne?
Buraya lavlı sistem kurdum arkadaşlar. Ne oldu lan? Kim yaptı oğlum bunları?
Ne?
Bazı sen mi yaptın ya?
Ben tablet almadım yavrum. Sen kodun yerde duruyor.
Dün akşam diyorum. Dün akşam oynadığımızda.
Yo. Kim ne yaptı?
Atmamış. Sen yaptın.
Ne yaptı? Vallahi ben yapmadım. Ne yapmış?
Kalem yemişler ya.
<coughs>
Bu ne ya? Üzgünüm arkadaşlar. Yine biraz düzeltme yapacağım ya. Bunu yapanı bulayım. Bunu şimdi videoda olmasa bir şey olmayacak. Arkadaşlar.
Gazi.
Efendim.
Bunu ben yaptım biliyor musun? Kışkırtma videosu çekiyorum.
Atma.
İçeri bak bir de sen içeri içeri.
Allah belanı vermesin seni. Ne yaptın lan? Şunlara dokunursa seni gebertirim.
<laughs> Çektim ben kışkırtma videomu.
Kaç kaç yazmışsın. Allah belanı vermesin senin.
Söylemeyi düşünmüyordum da kışkırtma videosu söylemiş.
Bu ne oğlum? Bak gebermesen şaka bir şey yapacağım vallahi seni gebertirim. Vallahi seni çok pis gebertirim.
<laughs> Hayır abo. Sen de bana çekiyorsun.
Çekecek misin? Arkadaşlar. Vallahi bak Bahadır sana kötü şeyler yaptırdım. Bana bulaşma.
İmparatorluğumuza bize bir rahatlık.
Bir de sandıklara bak sen.
Ne koydun lan? Bir şey koymadım ki ben sandığıma.
Bir eksik falan var mı gideyim?
Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Taş kesicimi de almış. Allah senin belanı versin ya. Vermesin demiyorum artık. Oğlum sana ne ya? Ha, vallahi arkadaşlar gerçekten sinirliyim, güldüğüme bakma. İki tane koyak bari. Bahadır, Bahadır. Koymuyor mu? Yani koymuyor. Arkadaşlar lan bir beni videoda günah sokma.
Beğendin mi nasıl?
Bayraklarımı da sökmüş. Gebermeyesice.
Videomuzda görürsün niye söktüğümü.
Şunu köre kes. Bak şunlar da sökmüş.
Daha neler neler yaptım daha fark edemedim.
Ne yaptın?
Görürsün.
Allah belanı versin. Versin de versin. Kurtulan senden.
Bir dahaki kışkırtmamda full sileceğim bu dünya.
Sil seni gebertirim Bahadır. YouTube'dan banlatırım seni.
Bu videodan sonrakinde
Arkadaşlar benim için Bahadır'ı banlayın.
lan video verin bana.
Yo bu benim paylaştırmayacağım size. Arkadaşlar Bahadır benim kesin videomu çalıp paylaşmıştı. Buna dislike atın, banlayın bu adamı. Arkadaşlar bu
Arkadaşlar kışkırtmamı beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, bay bay.